Dini bilgin nasıl? Sana 3 tane dini sorum var ve her soruyu cevaplaman için 5 saniye süren var. Soru 1. Lügatta bir şeyin dengesinden çıkması, bozulma ve geçersiz olma anlamlarına gelen kavram olarak toplumda ortaya çıkan kokuşma, bozulma ve dengeden sapmaya Kur'an terminolojisinde ne ad verilir? Cevap: fesad. Soru 2. Peygamberimizin Bedir Savaşı'nda aldığı esirleri 10 kişiye okuma yazma öğretmesi sonucu serbest bırakması peygamberimizin hangi özelliğini belirtir? Cevap: eğitime verdiği önemi. Son soruya geçmeden önce bu tür paylaşımların devamı için takip edebilir misin? Soru 3. Kulun işlediği bir hata sonucunda pişmanlık duyarak Allah'tan af dilemesine ne ad verilir? Cevap: tövbe. Kaç